Tam Ramazan'da iftar vakti, tam cemaat iftar edecek, ufacık bir soframız da orada. Ben o zaman yoktum, olan arkadaşlar anlatıyor. İki serhoş birbirine baston şeklinde vakfa geliyorlar. Salona giriyorlar. Cemaatten bir kısmı diyor ki, mübarek bir günde, mübarek bir anda ağzı kokulu şu iki sarhoşu kovalım diyorlar. Cemaatten biri de diyor ki, bugün diyor Allah'ın iki aç kulu geldi bugün kapımıza. Bunu o tarafını görmeyelim. Günaha kızalım. Fakat günahı günahkara taşıttırmayalım. Kanadı kırık iki kuş geldi. Bunu alalım diyorlar. Oturtturuyor iftar sofrasını. İşte bunlardan biri sonra bir gıpta edecek bir hayat yaşadı. Tuttu caminin altına yerleşti. O zaman caminin altı bir harabeydi. Akrepler makrepler vardı. Hatta bir gün dedim ki ona, Abdülkadir Efendim huzur yurdu açılacak dedim. İnşallah rahat edersin. Burada sana zarar veren dedim hayvanlar da var dedim. Yok dedi. Biz onlarla dost olduk artık dedi. Baktım bir öğlende yemek götürüyordu. Niye dedim yemekhanede yemedin? Hocam dedi, oruçluyum dedi. İftarlığımı götürüyorum dedi. Bir gün hacca gidiyoruz. Uçakta yer kalmadı. Onu da birisi bedel olarak ya bir ikram olarak götürüyordu. Fazla yolcu almışlar. Onu tuttular first class'a, derecetül ulaya oturtturdular. Bir gün Medine-i Münevvere'de, Ravza'da gelip kenarda otururdu. Nerede kalıyorsun Abdülkadir Efendi dedim. Hangi otel, neredesin dedim. Dedi ki, bu dedi Resulullah'ın otelinden daha güzel bir otel var mı dedi. İşte bu Hüdayi sofrasına Hüdayi gelen iki sarhoştan bir mazi olarak. Velhasıl ALLAH'IN KULLARINA HALİK'İN NAZARIYLA BAKABİLME.